Değerli dostlarım, belki Biga'da bilmiyorum kaçıncı çekimdir bu, belki son çekimi o, o, olabilir. Bugün bana gelen istekleri üzerine konuşacağım. Bugün fotoğrafçıların isteği üzerine bazı şeyleri anlatacağım. Şimdi fotoğrafçılar, genellikle yeni başlayan fotoğrafçılar, biz nasıl gelişiriz, kendimizi nasıl geliştiririz, nasıl iyi fotoğraflar çekeriz diyorlar ve soruyorlar bana. Telefon ediyorlar ya da mail yazıyorlar. Şimdi birinci size şunu anlatacağım. Fotoğrafa ilk başlayanlar önce analog dönemde işte estantane öğretilir, diyafram öğretilir, ön plan, arka plan, netlik, derinlik, bütün bunlar anlatılır. Şimdi son teknolojideki dijital makineler çok özellikleri var. Ve birçok insan kendi aldığı makinasının özelliklerini bilmiyor ve öğrenmiyor. İlk önce fotoğrafçılara, genç fotoğrafçılara, yeni başlayanlara önerim, önce makinenizin bütün özelliklerini öğrenin. İnanın ben bile daha yeni yeni böyle araştırıp bulduğum olaylar var, şekiller var. Makinenizi önce çok iyi öğrenin. Ondan sonrası nedir? Fotoğraf çekmek için renk ve ışıktır. Işığı öğreneceksiniz, renkleri öğreneceksiniz. Renkler nasıl öğrenilir, ışık nasıl öğrenilir? Teorik olarak ışığı o kadar çok şey anlatmışlar ki o kitapları alırsınız, okursunuz, öğrenirsiniz. Sonra renklere geçmeden önce kompozisyonu öğrenmeniz lazım. Yani bir fotoğrafta kompozisyon nasıl kurulur? Bunun için Sabit Kalfagil'in kompozisyon kitabını almanız şart. Bugün Türkiye'de en önemli kaynak Sabit Kalfagil'in kompozisyon kitabı. Onu da aldıktan sonra kendinizi geliştireceksiniz. Kendinizi geliştirmenin yolu okumaktır. Şimdi size bazı şeyler anlatacağım. Bakınız, ben birkaç gündür Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı romanını okuyorum. Orada nakkaşları anlatıyor. Yani renklerle uğraşan padişahlar ve daha öncesinde nakkaşların yaptığı çalışmaları anlatıyor. Nakkaşların renkleri nasıl bellediklerini anlatıyor. Ve nakkaşların Kompozisyonu nasıl bulduklarını, efendim nasıl çizdiklerini, nasıl bir eser meydana getirdiklerini anlatıyor. Şimdi onu okumak lazım. Orada şunu anladım. Nakkaşlar çok çalışıyor, çok, inanılmaz çok çalışıyor. Ve çoğu sonradan kör oluyor nakkaşların. Yani o kadar çok çalışıyorlar ki, o kadar o ellerindeki divit kalemle kağıt üzerine nesneler, şekiller, atlar çiziyorlar ki bir atı çizmek için, at resmi için yüzlerce nakkaş yıllarca uğraşıyor. Bir defa çok çalışıyorlar. Ve sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Çok kere nakkaş kör oluyor. Bazen kör olmayan nakkaşlar bu adam çok çalıştı, büyük bir nakkaştır hissini yaratmak için gözlerini kör edermiş arkadaşlarım. Bu romanın içinde geçiyor. Orhan Pamuk bunu anlatıyor. Öğrenirken Yaşar Kemal'le de ışığı öğreneceksiniz. Işığı birçok insan anlatır size. Işık nasıldır, nasıl kullanılır, işte neler yapmak lazım, teorik olarak neler yapmak lazım. Bunları öğrenebilirsiniz. Ama ışığın asıl öğrenirsiniz. Yaşar Kemal öyle bir güzel anlatır ki ışığı size. Dostlarım, şimdi ışıkla Yaşar Kemal'in mekanlarını dolaştınız. Yaşar Kemal'in kitaplarını okudunuz. O size çok şey anlatacaktır Yaşar Kemal'in kitapları. Oradan ışığı öğreneceksiniz. Işık önemlidir. Işığı ruhunuzda duyacaksınız, ruhunuzda hissedeceksiniz. Ve makinenin arkasına geçtiğiniz vakit o kendiliğinden ortaya çıkacak. Işık bir de fotoğrafçı. Fotoğrafçıların eserlerinde bakacaksınız, hissedeceksiniz, bulacaksınız. O fotoğrafta ışığı nasıl kullanmış, neler yapmış, siz neler yapabilirsiniz? Çok önemli fotoğrafçıların, dünyanın ve ülkemizin fotoğrafçılarının çektikleri fotoğraflarda, portre fotoğraflarında, doğa fotoğraflarında, mekan fotoğraflarında, sokak fotoğraflarında ışığı nasıl kullanacaklarını orada izleyeceksiniz, göreceksiniz ve kendinizi geliştireceksiniz. Başka nerede gelişir? Ben Amerika'da Momo Müzesi'ni gezdim. Sonra Metropol Müzesi'ne gittim. En çok nerede kaldım biliyor musunuz? Rembrandt'ın portrelerinde kaldım. Resimlerden, ressamlardan ışığı öğrenmek çok önemlidir. Ressamlar ışığı size çok iyi öğretir. Onun için ressamların eserlerine çok iyi bakın. Portrelerine çok iyi bakın. Kompozisyonlarla, manzaralarına çok iyi bakın. O sizi geliştirir, ışığı öğrenmenizi sağlar. Şimdi bütün bunları diyelim ki bütün normları fotoğrafta öğrendiniz.
Çok çalışıyorsunuz, çok iyi eserler üretiyorsunuz ama ne yapmalısınız? Bir üslup yaratmalısınız. Yani sizin fotoğraflarınıza bakan insanlar sizi tanımalı. Sizin bir üslubunuz olmalı. Renkleri nasıl kullanıyorsunuz, ışığı nasıl kullanıyor, nasıl kompozisyonlar yaratıyor, nasıl estetik duygusu veriyor. İşte buna üslup yaratma deniyor. İşte size anlattım ya, nakkaşların, her bir nakkaşın bir üslubu varmış. Fotoğrafçıların da bir üslubu olmalı. E, ressamları anlatmam o derin bir olay. Ama bu üslubu yakalamak için, kendinizi geliştirmek için çaba sarf edin. Fotoğrafta gelişmenin yolu okumaktır, çalışmaktır, daha çok çalışmaktır, daha çok çekmektir, daha çok fotoğraf izlemektir. Hepinize iyi günler diliyorum. Yeniden buluşmak üzere.